Merhaba, ben Rümeysa Çevlik, okul öncesi öğretmeniyim. Mesleğimi on üç yıldır sürdürüyorum. Bu köy okulunda sekizinci yılımı bitirmek üzereyim. Mesleğini aşkla yapan bir öğretmenim. Tüm zorluklara rağmen üniversitede çocuğumla birlikte okudum ve çok istediğim bu mesleği şu an aşkla yapıyorum. Bu okula ilk geldiğimde sınıfın çocukların gelişimlerini ve ihtiyaçlarına göre çok yetersiz olduğunu gördüm ve hemen bir plastiksiz sınıf tasarlamaya başladım. Bu sınıfı tasarlarken çocukların hayallerinden, meraklarından yola çıkarak onları da sürece dahil ettim.
Bu dinlediğiniz sözlerin sahibi Osmaniye'deki Kaya Suyu İlkokulu'nda okul öncesi öğretmenliği yapan Rümeysa Çevrik'e ait. Rümeysa öğretmen zorluklara göğüs gererek edindiği mesleğinde öğrencilerine en iyi öğrenme ortamlarını oluşturmak için kolları sıvadı. İlk olarak geri dönüştürülmesi zaman alan plastik, kağıt gibi malzemelerin kullanımını azaltarak ekolojik bir sınıf oluşturdu. Doğada kurduğu öğrenme ortamlarının yanı sıra kendi binasındaki sınıfları ve her boş alanı dönüştüren Rümeysa öğretmen, atıl kalan sınıfları tüm okulun faydalanabileceği matematik atölyesi, uzay bilim atölyesi ve Atatürk Müzik, Sanat, Spor Atölyesi'ne dönüştürdü.
Okul öncesinde alışılagelmiş e, klasik sistemi değiştirmek istiyorum. Üreten yeni nesiller istiyorum. Çocukları tüketime teşvik ediyoruz klasik yöntemlerde. Bunun değişmesi gerektiğine inanıyorum. Çocukların daha çok doğayla buluşmasını, açık havada daha çok vakit geçirmesini hayal ediyorum. Doğa bize o kadar güzel materyaller sunuyor ki biz bunun peşinden gittiğimizde çocuklara çok daha güzel, çok daha yenilikçi eğitim ortamları sunabiliriz.
Rümeysa öğretmen pandemi dönemindeki tecrübeleriyle çocukların öğrenme süreçlerini kolaylaştıracak birçok projede üretti. Bunlardan biri de açık hava sınıfı. Açık hava sınıfında kullandığı tüm malzemeleri köyden, doğadan ve evlerden kullanılmayan ürünlerden elde etti. Velilerden ve yerel yönetimlerden aldığı destekle öğrencilerin terasında kahvaltı yaptıkları, kitap okudukları bir ağaç ev de inşa etti. Standart eğitim anlayışının dışına çıkarak eğitim ve öğretime yenilikçi bir vizyon katan Rümeysa öğretmen, çocukların deneyerek öğrenmesini sağladı. Yaklaşık üç yüz çocuğun hayatına dokunmakla kalmadı, onların hayal dünyasını besleyerek okula devamlılıklarının da artmasına katkı verdi.
Çocukların merakları ve heyecanları her zaman benim pusulam. Onların meraklarının, heyecanlarının peşinden gitmeyi, hayallerini gerçekleştirmeyi çok seviyorum. Erken çocukluk döneminde çocukların tüketen değil, üreten yeni nesiller olması için çabalıyorum. İlk başladığım günlerden bugüne kadar tam üç yüze yakın çocuğun hayallerine umut oldum. Bu yolda hem meslektaşlarıma ilham oluyorum, hem çocukların heyecanlarını paylaşıyorum.
Rümeysa öğretmen başlattığı modelle Türkiye'nin farklı illerindeki eğitimcilere de ilham oluyor.
Kahramanmaraş'ta bir köy okulunda görev yapmaktayım. Rümeysa öğretmenimle biz sosyal medya üzerinde tanıştık. Yaptığı çalışmaları takip ettim. Birinci sınıflara da başlayacağım için birinci sınıflara okutmaya, onlara okuma sevgisini kazandırmak için özellikle de Açık Hava Kütüphanesi'ni ziyaret etmek istedik. Okullarına geldiğimizde öğrencilerim Açık Hava Kütüphanesi'nin her bir noktasını o kadar heyecanla izlediler ve sonunda öğretmenim neden bizim de bir kütüphanemiz olmasın dediler. Aslında bizim işimizin temeli burada başladı. Hayal etmekle başladı. Okul müdürümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün de desteğiyle bu projeyi biz de hayata geçirmeye başladık.
Doğadaki sınıf çalışması aynı zamanda çocukların merak ve keşfetme duygularının artmasını, onların okula hevesle gelmelerini de sağlıyor.
Benim çocuğum da burada eğitim görüyor. Ee, okula isteyerek ve severek geliyor. Günlük burada yaptığı işlemlerin hepsini tekrar evde heyecanlı bir şekilde tekrar anlatıyor. Evde ilginç bir şeyler bulduğu zaman onları getirip burada öğretmenine getirmek istiyor, burada sergiletmek istiyor. Yani çocuğum buraya geldikten sonra kesinlikle kesinlikle yani en azından hayata bakışı daha farklı oldu. İşte burada güzelliklerin hepsini evde hayata geçirmeye çalışıyor.
Tüm bunları yapmamdaki amaç çocukların yenilikçi yaklaşımlarla kurulmuş öğrenme ortamlarında öğrenimlerine devam etmesi. Meslektaşlarımın da katkılarıyla bu öğrenme ortamlarının yaygınlaşmasını istiyorum ve çocukların merak duygusunu kaybetmeden öğrenim hayatına devam etmesini istiyorum.
Rümeysa öğretmen değişimin gücüne inandı ve hayallerinin peşinden gitti. Kurduğu yenilikçi modelle öğrencilerinin alternatif öğrenme ortamlarını kazandırdı. Türkiye'nin farklı yerlerindeki öğretmenlere ilham oldu. İmkansızlıklardan imkan yaratarak onlarca çocuğa umut oldu ve onların hayatlarında kolay kolay unutamayacakları kocaman bir fark yarattı.